Trendyol Süper Lig 18. hafta karşılaşmasında Beşiktaş, Tüpraş Stadyumunda karşı karşıya geldiği Kayserispor'u 1-0 mağlup etmeyi başardı. Siyah beyazlıların golünü El Bilal Toure kaydetti. Böylelikle Beşiktaş puanını 32 yaparken Kayserispor ise 15 puanda kaldı. Karşılaşmanın ardından Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın karşılaşmanın ardından konuştu. Zor bir oyun oldu, zor bir oyun oldu, rakibi açmakta zorlandık. Kontralardan pozisyon da verdik. 90 artılarda kazanmak bundan sonra için iyi oldu. Oyuncular çok mücadele ettiler, biliyorsun eksiyiz bir de. Ona rağmen birlik ve beraberlik vardı sahada, risk aldık, iki hücumcuya döndük, normalde yaptığımız bir şey değil bu, risk aldık. Son gole ben, oyuncular, hepimiz çok sevindik. 1-0 mutlu edici bir skor ama eksiklerimiz var, oyuncularla ciddi şekilde çalışıyoruz. İnşallah daha iyi oyunlarla, daha güzel skorlar alırsak, daha mutlu oluruz diye düşünüyorum. Oyunsal anlamda eksiklerimiz var, oyunsal anlamda eksiklerimiz var, çocuklar gayretli ve çok çaba harcıyorlar. Takım yükseliş içinde, bunu net bir şekilde görmeleri gerekiyor. Fiziksel olarak da iyiye gidiyoruz, bu da görülüyor. Rakipler çok kapanıyor, çok mücadele ediyor. Kayserispor'u da tebrik etmek lazım, oyun planları doğruydu. Futbol zor oyun, biraz şans da lazım. Böyle oynadığımız bazı maçları ilk yarıda kaybettik. Değişimler kanlı olur ama olacak, Beşiktaş camiası ciddi bir değişim içerisinde. Bu değişim sürecinde birlik olmak zorundayız. Birlik olamazsak, bu işin altından kalkamayız. Bizim için de işler çok zor duruma gelir. Taraftara ihtiyacımız var, sonuna kadar bu takımı desteklesinler. Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş'ın taraftarıdır, şahısların değil. Takım, onları arkasında görürse, her şey daha kolay olur. Olumsuz bir hava vardı, takım bocalamaya başladı. Oyuncular da bunları duyuyor. Oyuncularımızın onlara ihtiyacı var. Bu değişim acılı olacak, kolay olmuyor. Değişimler kanlı olur ama merak etmesinler olacak. Sakin olmak lazım, transfer için çalışıyoruz. Şu ana kadar 7 oyuncu alabilirdik ama sakin olmak lazım. En doğru oyuncuyu en doğru şekilde getirmek istiyoruz. Laf olsun diye oyuncu almıyoruz. Gecikti ama hemen olmuyor. Daha önce hemen olan transferleri gördük. Biraz sabredeceğiz, acı çekeceğiz ama finalde güzel şeyler olacak. Merak etmesin taraftarlarımız.